Zeki abi gel. Evler bu şekilde kalıyordu. Tabii o zamanlar böyle değildi. Bu da Müslüm Gürses'in kaldığı ev burası. Tabii bu değişime uğradı. Zeki abi oraya da bile yapılabilir Zeki abi. Öyle değil mi? Müze bile yapılabilir.
Ha işte.
O zaman tek katlıydı o göster. Evet, gördüğünüz gibi Müslüm Yeni Bey'e doğru.
Bak Pepper'ın kaldığı yer. Bak o karşı yok mu?
Ha, ora, o arkadaşlar elimden geldiğince Müslüm Gürses'in evini göster. Selamlar. Zeki abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Müslüm Gürses'in Adana Hürriyet Mahallesi'ndeki evinin içerisine gireceğiz. O dönemlerde Müslüm Gürses'in kaldığı evler böyleydi. Şimdi örnek bir ev göstereceğim. Sonra kaldığı yeri göstereceğim. Evler bu şekildeydi. Zeki abi gel. Evler bu şekildeydi. Yani bakın çok şu an kötü durumda. Evler bu şekilde. Burada divan vardı normalde. Divanlar oluyordu. Divan üzerinde e, yatıyorlardı. Alta da eşyaları koyuyorlardı. Eskiler bilir. Divan deniliyor ona. Değil mi Zeki abi?
Evet, kafana değil mi?
Kafan değil mi? Öyle değil mi Zeki abi? Eskiden divanlar vardı. Divanın üzerinde yatıyorlardı.
Ha,
Aşağıya da eşyalarını koyuyorlardı.
yastık minder koy.
Yastık, minder, her şeyini aşağı, dışarıya da talaş koyuyorlar.
Dışarıda para.
Adana'da talaş yanıyordu. İşte eski evler bu şekildeydi. Şimdi Müslüm Baba'nın kaldığı sokak burası. Şimdi Müslüm Baba'nın
Burası bak bak burası. Eskiden su kurupay.
neresi?
Bak şurada kurupay.
Ha, şurada tulumbaydı. Buradan su çıkarıyorlardı eskiden. Ama kuyudan şu an orada kapandı.
Bak buralar şurada değil.
Ya burada da tulumba var. Müslüm Müslüm Baba buradan su içiyordu eskiden. Ama şimdi o da yok. Şu onun sokağı burası.
Burada böyle. Bak burada da
Ha yani bu evler böyle eskiden kalma.
burada da kalıyordu yani.
Burada da arada bir arkadaşının eviydi değil mi?
Yok arkadaşının evi.
Arada bir burası arkadaşının eviydi. Arada bir burada kalıyordu. Tabii o zamanlar böyle değildi. Bu da Müslüm Gürses'in kaldığı sokak. <clears throat> Şu sağ taraf amcamların evi. Allah rahmet eylesin Rıfat amcamın evi. Sol taraf da onun evi. Şimdi Müslüm Baba'nın kaldığı ev şurası. Yani şu an amcamların... Zeki abi ön tarafa gidelim mi? Heh. Burası amcamların evi. Allah rahmet eylesin Rıfat amcamın evi. Müslüm Gürses de tam karşısında kalıyordu. Yengem, hanımı yengem onu manava, bakkala gönderiyordu. O zaman anlatıyordu. Çok iyiydi diyordu. Hemen bir şey söylediğimde yapıyordu diyordu. İşte kaldığı ev burası. Tabi bu değişime uğradı. Zeki abi orayı da açacaksın mı? Size de geliyordu değil mi? O zaman Müslüm Baba Müslüm Baba amcamlara da geliyordu. Şimdi Zeki abi orayı açıyor. Yani şu sokakta, şu mahallede Müslüm Gürses'in çocukluğu geçti. Gördüğünüz gibi birazdan şu evin içerisine gireceğiz. Asıl kaldığı yer burası. Ama burada da heh, burada da şöyle bir geçelim. Eski geldiği, kaldığı. Hatta şöyle bir örnek vereyim. Zeki abi ışık var mı? Bu yanıyor mu? Yanıyor mu burası?
Evet. Ya, yakın bir şey.
Yani şöyle bu eve geldi. Bu merdivenlerden çıktı Müslüm Baba. Buradan yengeme manava girip sağ olsun yengeme yardım ediyordu. Şurada ışık yanmıyor herhalde. Bu odaya da çok geldi Müslüm Baba. Bu odada da kaldı. Eskiden buralarda gezerdi bir nevi. Evet, şimdi buralardan geçerdi ve manava bakkala giderdi dediğim gibi. Zeki abi kaldığı yere geçelim. İşte ev burasıydı. O zaman tabii şu an iki katlı. O zaman tek katlıydı.
Valla
Tek katlıydı ve
daha eski şeyini koruyor buralar yani.
evet burası da.
Eski özelliğini koruyor yani.
Evet bu şekildeydi evler.
Tahtaları aldım. Eski duruma döndüreceğim. Bak bu tahtaları katacağım. Eski durumlarına geri döndüreceğim.
Evet. Aslında müze bile yapılabilir Zeki abi.
Hı?
Öyle değil mi? Müze bile yapılabilir.
Ha işte eski bak bu tahtaları getirdim. Eski evdir eskiye geri döndüreceğim. Eskiyi yaşatacağız ya.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yeniden.
Şimdi bu evde kalıyordu. Bakın şu gösterdiğim evde. Ama o zaman tek katlıydı. O gösterdiğim eski evler gibiydi. Ama şimdi şu an şöyle Müslüm Gürses'in kaldığı ev böyle bir yerdi. Bakın şurası o zaman tek katlı ve az önce gösterdiğim şekilde e, eski bir yapıydı. Tabii ondan sonra burası yıkıldı. Bura yeniden yapıldı. Evet, gördüğünüz gibi Müslüm Baba ailesiyle beraber Adana'da Hürriyet Mahallesi'nde tek odalı bu evde kaldı. Sadece eskiye kalan şu demirler olmuş ve bu şekilde yeniden yapılmış arkadaşlar. Burası Adana'nın Hürriyet Mahallesi. Şöyle Müslüm Baba'nın kaldığı ev görüyorsunuz işte. Sokağı göstereyim. Kaldığı evin çıkmaz sokağı, burası çıkmaz sokak bu şekilde.
Evet.
Burası yine küçük saate doğru gidiyor. Burası Bey Mahallesi Yeni Bey'e doğru.
Karşı tarafta bak Ferdi Tayfur'un kaldığı yer. Bak.
O karşı yok mu?
Ha, ora, orada da Ferdi mi kalmıştı?
Ha, orada
Evet, şu tam karşı yerde Ferdi Tayfur'un kaldığı yer. Çünkü Ferdi ile Müslüm Adanalı biliyorsunuz. İkisi de Hürriyet. Faruk Tınaz da buralıydı galiba. Bura işte Müslüm Gürses'in çocukluğunun olduğu yer. Tabi o zaman burası bir tek katlıydı. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Müslüm Gürses'in evi. Umarım.
Eskiden yüz doksan beş sokakta, şimdi yirmi iki bin sıfır on sokak olmuş.
Eskiden kaç sokaktı?
yüz doksan beş sokak.
Eskiden yüz doksan beş sokakmış Müslüm Baba'nın.
Şimdi yirmi iki bin sıfır on.
Şimdi yirmi iki bin on sokak olmuş. Evet arkadaşlar, elimden geldiğince Müslüm Gürses'in evini göstermeye çalıştım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi Müslüm Gürses'in kaldığı evin üstüne çıkıyoruz. Yani dam olarak nitelendirildiği yer. Adana'da evlerin üstüne dam deniyor. O dönemde tabi burası yoktu, bu oda yoktu ama buranın altı Müslüm Gürses'in kaldığı evdi. O ev sahibinin adı neydi Zeki abi? Müslüm Gürses'in ev sahibinin adı?
Gülizar nene.
Gülizar Nene onun ev sahibiydi değil mi?
Evet.
Ne oldu? Vefat mı etti Gülizar Nene?
Evet.
Allah rahmet eylesin. Gülizar Nene'nin evinde kalmış Müslüm Gürses. Yani burası eğer ki olmamış olsaydı, yapılmamış olsaydı burası Müslüm Gürses'in kaldığı evin damı olacaktı. Bakın burada eski eşyalar da var. Eskiler her zaman güzeldir arkadaşlar. Eskiler her zaman güzeldir. Yeniler asla eskilerin yerini tutmaz. Neden? Çünkü yeniler eskiler kadar özel ve güzel olamaz.
Hala da eski şarkılar içinde bak.
Hala Müslüm'ün eski şarkıları mı var burada? Hala içinde bakın arkadaşlar, Zeki abi burada bunları barındırıyor. Zeki abi burada büyüdü. Bu mahallede büyüdü. Az önce gösterdiğim amcamların evinde büyüdü. Buraları iyi bilen biri. Evet, gördüğünüz gibi Müslüm Baba belki de dama çıkmış. Muhtemelen çıkmıştır. Çünkü burada herkes dama çıkar. Böyle buralardan etrafı izlemiştir. İşte altı Müslüm Gürses'in kaldığı yer. Gülizar Nene'nin evinde kalmışlar arkadaşlar. Burası Hürriyet Mahallesi olarak geçiyor. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi. Yani bu Adana'da kimse bunu bilmez, onu da söyleyeyim. Şu an Müslüm Gürses'in kaldığı ev amcamların evi. Onunla da bundan dolayı gurur duyuyor. Müslüm Baba şu sokaklarda gitti geldi, yürüdü. Belki buralarda şarkı söyledi. Çocukluğunun geçtiği yer Adana'nın Hürriyet Mahallesi. Yine burada Müslüm Baba kaldı. Umarım video bilgilendirici oldu. Hepinize sevgi ve selamlar. Zeki abi çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi görevler, başarılar dilerim.
Sağ ol. Teşekkürler. Sağ ol.
Buralar hep eskiden işte böyleydi. Bak,
Evet. Müslüm Baba buralarda. Belki buralara da çıkmıştır. Buralarda oynamıştır.
kokusu bile geliyor Müslüm babanın hala bak.
<laughs> Eyvallah Zeki abi.
Sağ ol.
Sağ olasın. Sevgi ve selamlar. Sağ ol.
Kendine iyi bak. Bay bay.
Eyvallah.